Yani şimdi şeyde biz ben kendi seçimimden önce de, yani genel seçimden önce de sonrasında da hep söylemiştim. Yani Düzce için, Düzce ölçeğinde bir il için bu kadar sanayi yatırımı artık yeter. Bizim bundan sonra tarım ve turizm üzerinde, ki ikisi birbirine çok bağlantılı yatırımlar, sektörler. Tarım ve turizm üzerine odaklanmamız lazım. Biz de elimizden geldiği kadar hani Düzcemizin güzelliklerini tanıtmaya çalışıyoruz. İşte insanları davet ediyoruz. Ama tabii bizim de turizmde altyapı, işte konaklama gibi şeyler, eksikliklerimiz var. Bunları gidermek üzere çalışmalar yapmamız lazım. Yeni dönemde biz Sayın Valimizle de işte diğer gerek Ayşe Hanım'la gerek Faruk Bey'le de değerlendiriyoruz. İşte yatak kapasitesini artırmamız lazım. Turizm alanlarının altyapı sorunlarını çözmemiz lazım. Bununla alakalı yeni dönemde İl Özel İdaremizde özel sektöre öncü olmak üzere bazı tesis yatırımları var. Hem Akçakoca'da işte deniz kenarında hem de yayla turizmi anlamında. Hani özel sektöre buradan para kazanılabileceğini, yani bu yatırım yapılabileceğini ve rentable bir yatırım olduğunu göstermek istiyoruz. Bununla ilgili biz de elimizden gelen desteği yapacağız. Kamu eliyle de gereken destek yapılacak. Biz bundan sonra gerçekten bu bölgenin gerek Konuralp ile Batı Karadeniz'in işte Efes'i diyoruz, işte yeni kazı çalışmaları da devam ediyor. İşte gerek deniz turizmi Akçakoca, gerek yayla turizmi ve bunların birbirine çok yakın olması ve ilimize gelen misafirleri de işte günübirlikse, işte hafta sonu içinse en az 2 gün, 3 gün burada hiç sıkılmadan farklı konseptler görebileceği, Düzce'yi bütün olarak düşünüp her ilçenin güzelliklerini belli bir zaman aralığında gezip görebileceği bir konsept oluşturmak istiyoruz. Gerekse işte uzun vadeli şeyin de turizmin de odağı haline getirmek istiyoruz Düzce'yi. Sadece denize bağlarsak Düzce'nin, Karadeniz'in genel olarak biliyorsunuz deniz sezonu kısa oluyor. İşte sadece yaylaya bağlarsak insanlar belli bir zaman sonra sıkılabiliyor. Ama Düzce'de hem tarih, hem deniz, hem yayla, yani Düzce'de ne ararsanız var diye biz de onu anlatmaya çalışıyoruz. Tabii gelen misafirlerimize de ya buraya çağırdınız ama kardeşim burada işte konaklama sorun, işte ulaşım sorun diye şikayetler dönmesin diye de bunun altyapısıyla alakalı çalışmalarımız var.